Merhaba arkadaşlar. Bugün dün başıma bir olay geldiği için, ya olay derken makineyle ilgili bu videoyu yapayım dedim. Arkadaşlar öncelikle sabah makinamızın yanına geldiği zaman genel bir göz kontrolü yapın. Şöyle etrafını dolaşın, yerlere bakın, şaselerin üstüne bakın. Yağ mazot kaçağı var mı? Efendime söyleyeyim, makinenize ellenmiş mi birileri tarafından belli olur zaten. Böyle genel bir göz kontrolü. Sonra <laughs> makinenizin yağına suyuna bakın. Tabii bu aralıklarınızı bileceksiniz. Makinenizin motor durumuna göre, modeline göre, hani yaşına göre, yağ eksiltip eksiltmediğine göre. Bunu her gün bakmasanız bile birkaç günde bir kontrol edin. Ama makineniz eskidir, motoru ölüdür, çok yağ eksiltiyordur. Buna günlük bakmanız gerekir, ayrı mesele. Bir de ayrıyetten arkadaşlar, şuna kulağınızı alıştırın. Motorun sesine, makinenin sesine, yani e, makinayla aynı vücudunuz gibi olsun ya. Hani makineden en ufak bir farklı ses geldiği zaman bunu hissedebilin. Veya koku. Bunu daha önce de yaşadım arkadaşlar. Yıllar önce. O zaman su hortumu patlamıştı. Radyatörün altındakini. Onun kokusundan anında e, antifriz kokusu geliyor veya da sıcak yüzeye soğuk su, şeyi, su döküldüğü zaman buhar kokusu geliyor veya buharlı su, sıcak makineden su akan direkt kokusu içeriye geliyor, kabinden içeriye. Bir su hortumu patlamıştı işte radyatörün altından, bir kere öyle bildim. Dün de bu makinede çalışırken birden mazot kokusu gelmeye başladı burnuma. Ee, ben şu, bu şekilde çalışıyorum ya, hep sürekli boy boy alıyorum hafriyatı. Hemen döndüm, şasenin üstüne baktım. Bir şey var mı diye. Şasenin üstüne mazot damlamaya başlamış. Kaputu kaldırdım, enjektör borusu çatlamış. Daha önce de birkaç sefer olmuş, nedense artık bilmiyorum, değiştirmişler. Yani kokudan hemen bir mazot kaçağı olduğunu anladım arkadaşlar. İşte ee, iş makinesi kullananlar, yıllar önce de bunun yine videosunu yapmıştım. Çıraklığınız döneminde Bilhassa müzik açıp arkadaşlar. Hani gençsiniz. Biz de o yollardan geçtik. İnsanın canı istiyor bunları yapmayı tabii ki. Etrafta birileri varken gençlikte. Yani millet sizi izlerken müziği açıp biraz coşmayı, biraz şov yapmayı istiyor. Ha, bunu yine yapabilirsiniz, engel olamazsınız kendinize. Ama makinenizin kontrolünü kaybetmeyin arkadaşlar. İşte bu koku olayı, ses olayı. Mesela bir seferinde Loader'da şeyi bilmiştim. En ufak böyle bir ses, değişik bir ses geldi. Çok farklı, çok az bir şey. Baktım sağa sol kontrol ettim. Çalışırken yağ sacı açtım. Şarj dinaması bilya dağıtmaya başlamıştı. Ses yapıyordu. Mesela büyük zarar açmadan hemen şarj dinamasını söktük, yaptırdık. Bunun gibi. Ee, mesela makinenin yağına baktığınız zaman, motor kaputunu kaldırdığınız zaman sadece yağa bakmayın arkadaşlar. Şöyle genel aksamında bir iki dakika bir inceleyin. Gevşek civata olabilir, yağ kaçıran yer olabilir, motorun sağından solundan su sızdıran yer olabilir, fark etmeyebilirsiniz. Bunlar size faydası olacaktır arkadaşlar. Bunların faydasını göreceksiniz. Yani şimdi her zaman diyoruz hani alışılagelmiş bir laf. Sadece levyeleri tutup da altına yanaşan kamyonu yüklemekle olmuyor. Hatta ben şunu söylemiştim. Bizim işimiz bir ekip işidir. Şimdi nedir? Ekip derken kamyoncuyla operatör arasında iyi bir dostluk olması lazım arkadaşlar. Ama tabii kamyoncu da aşağı inip biraz gezmesi lazım. Bizimkiler şimdi altmış beş yaş üstü olduğu için pek inmiyorlar aşağı doğru düzgün. Siz gelirken kamyonu mesela o şoför fark etmeyebilir. Kapağının açık olduğunu. Biz bunu çok yakaladık. Şimdi pistonlu kapaklar var ama daha önceleri. Kapağı açık olabiliyor, kapanmamış olabiliyor dökümde. Efendime söyleyeyim, tekerin arasına taş girmiş oluyor. Lastiğinin havası inmiş oluyor. Veya kamyonun durduğu yerde yüklediniz, yürüdü. Altına yağ kaçırmış olabiliyor. Bunları siz söylersiniz. Bizim olayımızda da, makinenin olayında da oldu ya biz kokuyu almadık. Mesela hidrolik yağı da çok kokar. Hortum patladığı zaman bunlar da kokusundan bilmişimdir çoğu zaman. İnce ince sızdırmaya başlamıştır. Kokudan bilirim, hemen sağa sola bakarım, bulurum. En ufak bir şeyde. Oldu fark edemedi ya operatör. Dalgınlığına geldi. Bir şey oldu.
Bunu da şoför aşağıda gezerken işte makineyi incelemesi lazım şöyle biraz. Damlatan veya işte makinenin arkası bir yere sürtecek olabilir. Onu uyarabilir. Dikkat et, makinenin arkası değecek. Veya şurada işte boru var yerde. İşte kablo var. Aklına gelebilir işte tepende tel var. Bunun gibi şeylerde şoför de operatörü uyarabilir. İşte ekip işi olması dediğimin anlamı bu. Ama arada bir mesafe varsa, gerginlik varsa şoförlerle operatör arasında birbirleriyle konuşmuyorlarsa, birbirlerine faydası olmuyorsa iki taraf da bundan zarar görür. Gün gelir birisi görür, gün, gün gelir birisi görür arkadaşlar. Bu işler sırayladır. Bugün senin başına gelir, yarın onun başına gelir. Yani olmaz diye hiçbir şey yok. Hiç umulmayacak yerde umulmadık şeyler başınıza gelebilir. O yüzden dediğim gibi gayet yani ekibin ilişkileri düzgün de olması çok önemli çalışırken. Aslında işveren buna bile dikkat edecek. Ekibini kurduğu zaman ekibi iyi anlaşabiliyor mu? Ha, bazı zaman işveren işine şey iyi gelmez. İyi anlaşılması da çok iyi gelmez. Niye? İşveren casus ister bir tane arada. Olanı biteni kendisine aktaracak bir casus ister yani arada. <laughs> O olmuştur yıllarca, şahit olmuşuzdur buna. Bir tane K dokuzluk yapacak birisine ihtiyaç duyuyor işveren. Şimdi işçiler birbirleri arasında çok sıkı fıkı olurlarsa sır vermezler. O yüzden işveren arkasına dönüp gittiği zaman bir tane ra- rapor verecek bir K dokuz ihtiyacı duyar. Ee, yıllar önce bir arkadaşımız böyle bir görev almıştı. Ben patronumun yüzüne söylemiştim. O da şöyle oldu yani. Yan şirketteler, bizim şirkette değiller ama tanıdık arkadaşlar. Bir tanesi çekirdekten yetişme dört dörtlük şoför. Adamı ben de çok sevmiyorum ama arkadaş mesleğinde dört dörtlük adam. Şimdi buna biz adamı sevmiyorum diye de nankörlük yapmanın anlamı yok. Diğeri şoförlükte onun eline su dökemez yani ama görevi K dokuzluk aynı zamanda. Haber istihbarat. Ben kendi patronuma dedim. Bir işverene dedim, yalakalık yapan insan ne kazandırır dedim ya. Diğer adam işini dört dörtlük yapıyor. Senin malına zarar vermiyor. Şey yapıyor. Bir şey dememişti o zaman patronum. Ama bu lazım oluyor. Patrona bir tane K dokuz Dediğim gibi kendisi arkasını dönüp gittiği zaman orada olanı biteni bitir, bildirecek bir K dokuza da ihtiyaç oluyor işverenin. Veya da şöyle oluyor biliyor. İşte hani şöyle de düşünebilir işveren. Bunlar yaşandı. Bazı firmalar bunu yapıyordu hatta. İşte aynı köyden veya aynı şehirden toplu eleman alımı yapmıyorlardı. Niye? Birleşirler. Zama geldikleri zaman hepsi beraber dikilirler. Efendime söyleyeyim. Hepsi beraber eylem yaparlar. Hepsi birbirine uyar. Anlaşırlar. O yüzden topluca bir yerden mesela eleman almazlardı. Ama normalde ekibin anlaşabilmesi iş verimliliği açısından da aslında işveren için iyidir de. İşte insanız, çiğ, çiğ süt emmişiz. Aklımıza her şey geliyor maalesef. Bir işveren işçisine ne kadar güvenirse güvensin. Bir yerde acaba durumuna geliyor. Acaba mı? Şöyle olur mu acaba? İşte ben buna güveniyorum ama acaba? Yani bu insanız yani. Hani işveren derken kimse yanlış anlamasın. İşçilikten işverenliğe geçen de bir sürü insan var. Çalışmış zamanında yallah yürü ya kulum demiş, bir şekilde işveren olmuş. Ama ben elimden geldiğince işveren için de değil, işçi için de değil. Ortaya konuşmaya çalışıyorum bildiğim kadarıyla, hayat tecrübemden, yaşadıklarımdan. Ama şunu bilin arkadaşlar, K dokuzluk yapmayın. Elinize hiçbir şey geçmez. Çünkü bir iş yeri kalıcıdır. İnsanlar değişir. Oradan siz gidersiniz, başkası gelir. O gider, başkası gelir. Siz arkadaşınızın orada ekmeğine sebep olursunuz. Yarın başka bir yerde aynı yerde çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Belki de o arkadaşınız eline düşebilirsiniz. Yani o arkadaşınız gittiğiniz yerde sorumlu olabilir. Ya gelmese bile bir yerde karşılaştığınız zaman arkadan, adam size niye arkasını dönsün gitsin? Size küfrederek gitsin. Çalışmışsınız bir yerde, yıllar sonra karşılaşmışsınız. Oturup bir yerde kucaklaşıp sohbet etmek varken, çay içmek, yemek yemek varken niye birbirinizi görmezden gelesiniz de arkanızdan küfredesiniz birbirinize? Kimin eline ne geçecek? Hiçbir iş yeri hiç kimseye kalmaz. Şimdi konuyu dağıtıyorum arkadaşlar, konuştukça konuyu dağıtıyorum. Konumuz ne ya? Makinamıza işe başlamadan dikkat etmemiz gereken şeyler veya da çalışırken dikkat etmemiz gereken.
Şöyle diye başladık, biraz konuyu dağıttık ama bunlar da konuyla alakalı. Arkadaşlar az konuşun, öz konuşun, boş verin. Hele yeni başladığınız yere işe başlarken az ve öz konuşun. Çok bilmeyin. Her şeyi bilmeyin. Her şeye yorum yapmayın. Dinleyin, boş verin.